ÖSYM YKS sınavı ile ilgili takvimi açıkladı. Sınav için başvurular 8 Mart itibariyle başladı. 2023 Yükseköğretim Kurumları Sınavı YKS 17-18 Haziran 2023 tarihlerinde yapılacak. 17 Haziran 2023 tarihinde Temel Yeterlilik Testi (TYT), 18 Haziran 2023 tarihinde sabah oturumunda Alan Yeterlilik Testleri (AYT), öğleden sonra oturumunda Yabancı Dil Testi (YDT) uygulanacak. YKS başvuruları 8-23 Mart 2023 tarihleri arasında yapılacak. Adaylar başvurularını 8 Mart 2023 saat 12'den itibaren ÖSYM başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak ÖSYM'nin ais.osym.gov.tr adresinden veya ÖSYM Aday İşlemleri mobil uygulamasından yapabilecek. 2023 YKS başvuru ücreti 115 Türk Lirası olarak belirlendi. 2023 YKS başvurularında afet bölgesi ilan edilen 11 il ve 1 ilçede ikamet eden, deprem sonrası başka il ve ilçelere göç eden adaylardan sınav ücreti alınmayacak. Sınava ilişkin ayrıntılı bilgi 2023 YKS kılavuzunda yer almakta. Sınava başvuracak adayların kılavuzu dikkatle incelemelerinde fayda var. Kılavuza ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.